Saat kaç? Alo. Reis, reisim. Reisim. Aleyküm. Aleyküm selam abi. Hayırdır kurban olayım. Abi, ölüyor. abi gözünü seveyim. Benim adımı niye geçirdin orada? Abi namussuzluk yaptılar. Abi o benim ismim sende saklı kalması lazım. Bir, ben sana bir şey söylüyorum. Yani bu sana aktardığın... Ya e abi sen, olay, şifre... sen olayın, sen olayın şahidisin de abi. Abi şahidim de o isim öyle o şekilde bak sadece Süleyman Soylu değil yarın medyada bütün bu şeyler çalkalanır yani Hadi Özışık Hadi sen hedef yapmış ol. abi hayır sen Süleyman Bey'le görüşmeye gidiyorsun Benle ilgili değil ki o ben o şekilde anlattım sen dinlememişsin abi dinledim ben yani sen beni övüyorsun ediyorsun Allah sen sen Süleyman Bey'le görüşmeye gidiyorsun bu konu açılıyor ben öyle anlattım abi şöyle e, giden Süleyman Süleyman Özışık gidiyor. Yani giden konuşan Süleyman da benim ismimin orada geçmesi sıkıntı yaratır. Çok ciddi sıkıntı yaratır. Yani o çocuklar o bölümü Hacı Özışık kısmını kırparlarsa bir sorun yok yani. Abi ben sana dönüyorum abi. Bir müsaade et. Gözünü seveyim. Yani çok önemli abi. Ben sana döneceğim abi. Hemen döneceğim abi. Tamam abi dön. Tamam abi. Oğlum bir sigara ver bana. Kül tablası var. Sen... Alo. Selamun, Selamun aleyküm. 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 Hadi abi nasılsın? İyi abi seni sormalar. <laughs> Allah razı olsun. Nasıl abi oralarda durumlar? Abi valla ben bir şey söyleyeyim. Bugün Cemil Çiçek de bir açıklama yaptı. Yani her satırı ünferdici diyerek çalıştırma soruşturma başlıyor. Ama en önemli şey e, seninkinin bugün kendi kendine harekili yapmış olması. Allah da abi diyorum da Allah vardı abi Allah vardı. Ya abi vallahi bunlar gayretullah savaş açtı. Yemin ediyorum gayretullah savaş açtı. Da. Ya bu kadar zulüm abi arşı aleme ulaştı ya. Yemin ediyorum buraya koy Şey, ee, o kulaklığı şarja koyun abi. Faydi o konuşmayı yapması bugün gün boyunca o konuşuldu şeyde sosyal medyada. Aptal herif. olmasak buraya mafya çeker. Sen nesin? Emekli değil misin lan? De senin ne özelliğin var? De ama o en çok bizim içine şey buluyor. Darbe buluyor. Yani diyor ki bu da asayiş yok ben sağlıyorum. Ya abi sana bir şey söyleyeceğim de. Ya abi bizi bir arkadaş aradı tamam, bizim yakınımız. Dedi ya arkadaş dediği şey söylüyor dedi hani benim üstüme şok geliyorlar. Ben bir şeyler hani böyle ufak tefek söyleyeceğim. Kusura bakmasın. Dedim tamam. Ve bir gün bir açıklama yaptı. Interpol kararı. Tamam devlet. O bu suç örgütü. Ya abi ertesi günü şey de diyor. Pislik mafya babasını bu deli mi abi? Yani bu ne diyor abi ya? Vallahi abi ben bir şey söyleyeyim ben anlamadım. Ben, ben orada şöyle bir şey ifade kullandım. Niye dedim Sadece sen atlıyorsun yani. Ben dedi, e, yani hiç AK Partilerden bir tanesi konuşmuyor. Sen niye kendini ortaya atıyorsun? Ne dedi abi? Hiç. Yani cevap vermedi. Ya abi bu adam sana söylemedi mi? Cumhurbaşkanımız da ben de onu çok seviyoruz 5 ay önce. abi aynı. Süleyman'a da söyledi. Burada bir strateji mi uyguluyor, başka bir şey mi? Abi mi? pislik diyor ya, ben iki tane kızım için dünyayı ateşe veriyorum. Herkes araya girdi, o kızı, çocuk, arkadaşları okulda demeyecek mi benim kızlarıma? Pisliğin kızları diye. Ben pis miyim abi? Bu deli mi abi? Anlamadım ki abi ya. Vallahi abi ben şöyle söyleyeyim sana öyle bir durum ki, öyle arada kalmış durumdayım ki aklım Bir tarafta sevdiğim bir dostum, öbür tarafta sevdiğim bir dostum. <laughs> yani, Ama yani, abi delikanlılıkta böyle bir şey var mı abi? Ya, ya abi, ya abi biz şey onun için öbür Bak, damat böyle Berat böyle düşman olduk <laughs> da abi. benim akrabalarım bunun yanında <laughs> İllere bunu sokmuyorlardı abi genel başkanla oynadığında kim gidiyordu benim akrabalarım ya 6 ay nöbet tuttu hep yanındalardı. Bu kadar emek var abi o benim dönüş biletim diye. Arayanlar ne diyor abi? Abi ben herkesi tersliyorum araya girmeyeceksin ama Süleyman. Hayır hayır bizim arkadaşla ilgili arayan ne diyor? Abi kimse anlayamadı ki ya hani Nisan'da dönüyorduk abi biz bu deli mi Bizim dönüş biletimiz abi her şeyi onun üstüne yatırdık ya. Anlam veremiyorum ben abi. Onun yüzünden düşman olduk abi biz bu adamlarla. Şey biliyor da abi sen yaşadın süreci daha abi hepsini biliyor. Tabii, tabii. Ben anlam veremiyorum ya biz ya başka bir şey yani. Ama abi ben... böyle strateji olur mu pislik ne abi ya benim kız çocuklarım var ya erkekleri boş ver kız çocuğum var abi ya. Kız çocukları abi ufacık çocuklar o hepsi internete giriyor. Benim kızıma demeyecek mi senin baban pislikmiş diye. E ben ne dedim kızlarım için dünyayı yakarım dedim. Herkes araya girdi herkesi tersledim. Şimdi bize pislik yaptı abi. Vallahi ben anlayamıyorum. Ya ben çözemedim açıkçası. ben sana şöyle söyleyeyim sen haklısın. Yani sen abi namuslu adamsın. Sen namuslu adamsın abi. Hakkı bir soru miyim? Bak şey de e, bu haberlerin kullanılmasında da hiç geri adım atmıyor. Yani onu da söyleyeyim. Uyarı da geldi ya. Kimi yani, kullanıyor? Kimi şey kullanıyor? Kullanmıyor mu? Abi ben buna yarın dalarsam kusura bakma hakkını helal et. Yok yok ben ben hiç şey yapmıyorum. Bak, Vallahi yenilecekler abi. Bunlar zalim oldu artık. Billahi yenilecekler ve yarın buna ben dalacağım abi. Yani ben e, sana söyleyecek bir tek bir satırım yok abi. Öyle bir ben öyle bir şey de bulunmam. Bulunmam. Sen iyi düşün, iyi taşın. Cepheyi genişletmek adına e, Ya abi cephe adına... istediği yere gitsin ya. Vallahi diyorum hamusa Allah'a haşey taşı hiç umurumda değil abi ya ben kız çocuk babasıyım abi ya kız çocuk da abi ya. Hadi erkekler neyse abi kız çocuk bu abi, ya. Onların anlamadığı bir şey var bak onlar zannediyorlar ki sen başka bir şey hayır abi ben ben şey de söyledim arkadaşım söyledi mi çocukları için yaptı yani bu köprülere atmasın tek sebep kız Abi ben kızıma aşığım. Allah'a yemin olsun tüm dünyayı ateşe verdim dedim vereceğim. Daha yeni başladık. Ama olmaz da abi. Namuslu adam yapmaz da. Vallahi yenilecekler. Bak göreceğin hadi abi. Rezil olacaklar. Benim sana söyleyecek bir lafım yok abi. Bir tane çay adı abi. Yani ben bu konuda seninle e, dostluğuma devam ediyorum kırılmam da net söyleyeyim. Bu e, yani öbür tarafta da bir şey yap, söyleyebilecek bir değil Sen nasıl istiyorsan öyle yap ben sana kırılmam ya. Yani. Allah senden razı olsun abi sen namuslu adamsın. Allah senden razı olsun. Kendine çok iyi bak abi öpüyorum seni. Allah'a emanet. Şey yapma moralini bozma. Abi ne bozayım ya. Neyzen Baba bir şiir yazmış ya abi mebuslar için. Bizim arkadaş için yazmış herhalde. Ya bu adama bizim babasıyla 30 senedir dostuz abi ya. 30 sene öncesinde. Ya olmaz abi ya. Vallahi olmaz ya. Ya 20 senedir biz bu adama yatırım yaptık. Nisan'da abi dönüyorduk abi ya. Bu nasıl bir şey abi ya. Nisan'da hani her şey daha bu ülkede. Hani seviyordu bizi abi bu adam. Pislik ne ya abi ya? Pislik diyor ya. Suç örgütü lideri. Ya nefret ediyorum küfür ediyorlarmış gibi geliyor ama onu kabul ettik diyelim de pislik ne abi ya. Çok abi. Ona gerek yoktu yani açıklama yapıyorsan yap. Ama ona gerek yok. Pazara mı bağlısın? Yeni, yeni kayıt pazar mı? Yok abi, ben bu gece ona bir kayıt yaparım. Ben bu gece ona bir kayıt yaparım. Abi Allah'a emanet ol. Seni çok öpüyorum. Canım Kendine şey. iyi bak. Çok seviyorum. öpüyorum seni. Allah'a emanet. Süleyman dosta selam söyle abi.